Merhaba değerli arkadaşım, ben İMT Hoca. Hız Yayınları 8. Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan test 106'yı birlikte çözüyoruz. Aşağıda bir kibrit kutusunun kapalı ve açık hali verilmiş olup kutunun açılan kısmının uzunluğu 6 santimetredir. Kapalı haline x diyelim, açık hali o zaman x artı 6 olur. Ve bu açık halinin uzunluğu yani x artı 6 büyüktür kapalı halinin 3 katının 10 eksiğinden fazla. Kapalı halinin 3 katının 10 eksiğinden fazla. Evet, bakın açık hali x artı 6 büyüktür 3x eksi 10 dedim. Ve ben burada eksi 10'u sol tarafa artı x'i sağ tarafa göndereceğim. Nasıl göndereceğim? 6 artı 10 eksi 10 diğer tarafa artı 10 olarak geçti. Büyüktür diyeceğim. 3x eksi x. Bu da 16 büyüktür 2x. Şimdi 16 2x'ten büyükse her iki tarafı 2'ye böldüğümde 8 büyüktür x oluyor. Burada x'in doğal sayı değeri en fazla 7 olacak. X'in doğal sayı değeri en fazla 7 ise biz burada açık hali için 7 artı 6'dan en fazla açık hali 13 santimetredir diyebiliriz. Doğru cevap B seçeneği olmalıdır. Kitap satışı yapan bazı internet siteleri kullanıcılara özel dijital dükkan açma imkanı vermektedir. Kullanıcılar dijital dükkanlarda ikinci el kitaplarını satarak para kazanabilmektedir. Aşağıda bu imkanı sağlayan iki internet sitesinin belirlediği dijital dükkan açma bedeli ve satılan her kitaptan alınan ücret gösterilmiştir. Buna göre en az kaç kitap satılması durumunda B internet sitesinden <laughs> B internet sitesinden dijital dükkan açmak daha karlı olur. Şimdi o zaman şöyle düşünebiliriz. Daha karlı olabilmesi için orada daha az komisyon bedel ödüyor olmamız lazım. Ben şöyle yazacağım. Diyeceğim ki 5000 tamam açılış bedeli var. Artı 4 çarpı x tane sattım diyelim. 4 çarpı x küçük olacak. 3500 diğer dükkanda açma bedeli. Orada kitap başına da 5,5 TL veriyoruz. O zaman 5,5 çarpı x diyorum. Şimdi burada 3500'ü sol tarafa, 4x'i sağ tarafa gönderiyorum. 5000'den 3500 çıktığında kaç kaldı? 1500 kaldı. Küçüktür diyorum. 5,5 x eksi 4x. Bu da ne yapıyor? 1500 küçüktür 1,5 x oluyor. Burada da şöyle bir şey yapabilirim. Her iki tarafı 1,5'a bölebilirim aslında. O zaman 1500'ü 1,5'a bölersem buradan şunu elde ederim aslında. Hemen şöyle renk değiştiriyorum. 1 virgül sağa kaydırıyorum. Buraya 1 0 koyuyorum. 1000 küçüktür x oluyor. Şimdi 1000 Küçüktür x ise x'in ne olması gerekir? En az 1001 olması gerekir. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır diyeceğiz. Burada bu eşitsizliği kurabilmek aslında çok burada önem arz ediyor. Çünkü ya B'den siz kar edebilmeniz için, yani daha karlı olması için B'ye daha az komisyon ödemeniz lazım. Yani dükkan açma bedeli artı kitap başına alınan ücret olayı. O zaman 5000 artı 4x küçük olmalı. 3500 diğerinde bakın 3500 artı 5,5x olacak. Çünkü ne kadar sattım bilmiyorum. X ya bir nevi denklem kurma gibi aslında. Yani onu yaptığımızda artık diğer kısım böyle adım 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 ilerliyor. Aşağıda bir telefon şirketine ait iki farklı paketin özellikleri ve fiyatları verilmiştir. Şimdi birinci paket, ikinci paket, tamam görüyoruz. Konuşma, kısa mesaj, internet, 1000 dakikayı aşan her dakika için ne kadar ücret alındığı. Şimdi İhsan Bey neyi seçmiş? İkinci paketi seçmiş. Ve burada kısa mesaj, internet kendisi için yeterli olmuş. Kısa mesaj ve internet burada yeterli. Tamam. Konuşma süresinin limitini aşmış. Ayrıca birinci paketi seçseydi ödeyeceği fatura tutarının daha fazla olacağını hesaplamıştır. Yani birinci paket daha büyük ücret içeriyor. Tamam. Buna göre dakika cinsinden tam sayı olacak biçimde konuşma yapan İhsan Bey en fazla kaç dakika telefon konuşması yapmıştır? Şimdi burada 1000 dakikaya kadar verecekleri ücretlerle alakalı bir bölüm var. Bakın 1000 dakikaya kadar 25 lira veriyor zaten. Yani bu tamam. Yani 25 lira cepte. Artı bak 25 artı 1000 kısa mesaj 10 lira tamam. Burada internet için 15 lira tamam. 1000 dakikayı aşan her dakika için 0,02 lira. 0,02 çarpı x büyük olacak. Diğer tarafta 1000 dakika için 20, SMS için 10, internet için 10 dedik 0 gibi oldu. 10 artı 8 artı 0,05 çarpı x 1000 dakikayı aşan her dakika için ödenen ücret. Şimdi bir düzenleme yapalım. 25, 15 daha 30, 40, 10 daha 50. 50 artı 0,02 çarpı x büyüktür. Burası 20, 10 daha 38 daha 38 artı 0,05 x. Burada da 38'i sol tarafa, burada hakikaten ondalık gösterimleri iyi kullanmak gerekiyor. Onu da hatırlatmak isterim. Çünkü 50'den 38'i çıkardınız. Tamam. Yani orası 12 büyüktür. 0,05x'ten 0,02x'i çıkaracaksınız. Bu da 0,03x yapacak. Her iki tarafı 0,03'e bölersek aslında şunu elde edeceğiz. 12 bölü 0,03 Büyüktür x'ten. Buradan da hemen virgülleri kaydıralım. 2 virgül sağa kaydırdım. Buraya 2 sıfır ekledim. 1200 bölü 3 ne yaptı? 400. Şimdi 400 x'ten büyük. O zaman x ne olabilir? En fazla 399 olabilir. Yalnız bu 399 dakika konuştu anlamına gelmiyor. 1000 dakika zaten konuşmuş. 1000 dakikayı aşan süre 399. O zaman 1000 ile 399'u toplarsak toplamda 1399 dakika en fazla konuşulan süredir diyebiliriz. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Kısa kenar uzunlukları eşit dikdörtgen biçimindeki iki cam levha aşağıdaki gibi sarı levhanın yarısı, bakın sarı levhanın yarısı mavi levhanın altında kalacak şekilde üst üste konuluyor. Yani burada bir 9 santimlik sarı levha var. Burada da bir 9 santimlik sarı levha var. Çünkü yarı yarıya dediği için. 24'ten 9'u çıkardığımızda burada 15 santimetre var. Sonra şeritler bu konumdayken mavi levha sağa doğru x santim hareket ettirildiğinde sarı levhanın tamamı mavi levhanın altında kalmaktadır. Sarı levhanın tamamı mavi levhanın altında kalıyorsa eğer, o zaman en az 9 santim biz bunu sağa itmişizdir. O zaman 9 küçük veya eşittir. 9 küçük veya eşittir. Evet, doğrudur. En az 9 ittiğimiz için. Peki hocam en fazla ne kadar iteriz? Sizin burada ne kadar fazlalığınız vardı? 15 santimetre. O zaman siz buraya en fazla 15 santimetre itebilirsiniz. Çünkü 9 iteceksiniz zaten. Sonra geri kalan 6'yı buradan hani itseniz de sağ tarafa buradan o 6 santim çıkar. Herhangi bir sorun olmaz. Yine burada 18 santim üzerinde o sarı levhanın üzerinde durur. 6 santim bu sefer hani soldayken sağdan çıkmaya başlar. O zaman en fazla 15 itilmelidir. Doğru cevap A seçeneği olmalıdır diyeceğiz. 90 sorunun sorulduğu bir sınavda sınava giren 3 arkadaşın yapmış olduğu yanlış soru sayıları aşağıdaki grafikte verilmiştir. 3 arkadaştan doğru sayısı en az olan Cenk. Tamam, en az olan Cenk. En fazla olan ise Ayhan'dır. Tamam. Cenk'in tüm soruları işaretlediği bilindiğine göre bu 3 arkadaşın boş bıraktığı toplam soru sayısı en fazla kaçtır? Şimdi Cenk tüm soruları işaretlemiş, doğru mu? Yani 90'dan 35'i çıkarırız. Burada Cenk'in 35 yanlışı varsa, hatta şöyle yazalım mı? Ayhan, Cenk, Taner. Cenk'in kaç tane doğrusu olması gerekir? 55 tane. 55 doğrusu var, 35 yanlışı var. Tamam. Şimdi burada doğru sayısı en az olan Cenk. Yani 55 ile en az olan Cenk. En fazla olan da Ayhan. Şimdi burada Ayhan'ın en fazla olması için yanlışı zaten 25 tane.
O zaman en fazla olabilmesi adına en az 57 tane doğru yaptığını varsayarsam kaç tane boşu olur? Bakın burada da şöyle düşünebiliriz aslında. 7, 5 daha 12. Yani şöyle toplayalım onu. 57, 25, 12, 7, 82. Yani 8 tane boşu vardır. Tamam. Bunun zaten boşu yok. Sonra diğer arkadaşa geldim. Taner'e geldim. Taner'in 20 tane yanlışı var. O zaman burada boş bırakması da gerektiği için ve burada en az doğruya sahip olan da Cenk olduğu için burada 56 tane doğrusu var diyebiliriz. Çünkü en az Cenk, en fazla Ayhan doğruya sahip. O zaman 56 tane doğruyla Taner diyebiliriz. O zaman 56 20 daha ne yapıyor? 76 yapıyor. 90'dan 76'yı çıkarırsak buraya ne kalmış olacak? 14 tane kalmış olacak boş sayısı. Ve bu boşları topladığımızda en fazla 22 tane olduğunu görebiliriz. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Değerli arkadaşım, bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.